Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Nasıl gidiyor her şey ya? Aşağı yaz bakalım. Önce bir konulara dalmadan önce birazcık sizlerle yorumlaşalım. Nasıl bir hafta geçirdiniz? Güzel miydi? Kötü müydü? Ne bileyim, hakkaniyetli bir hafta mı geçirdik bilmiyorum. Herkes yorumlarını yazsın arkadaşlar. Yorumlardan sonra başlayalım isterseniz konulara. Haftalık gündem sohbetteyiz. Haftalık gündem sohbet her pazar bir aksilik olmazsa saat 12'de yayınlanan, hafta içinde olmuş bitmiş haberlere yer verdiğim bir program. Hadi gelin başlayalım, bu hafta neler olmuş neler bitmiş bir bakalım. CM Punk, Roman Reigns and Seth Rollins WrestleMania 41 Triple Threat is on. Çok güzel grafikler vardı. <coughs> Şu an bunlar açılmaz bu arada. Çünkü internetim olmadığı için <laughs> bunu açıp sadece bu konuyu bıraktım. Çünkü bundan yorum yapacağım. Güzel grafikleri var. Aynı zamanda Randy Orton Kevin Owens maçı da duyuruldu SmackDown'da. Güzeldi bence. Hani şeyler, görseller de güzel. Şimdi bu maçı zaten bekliyorduk. Artık resmileşti. Maçla ilgili çok erken bir tahmin yapacak olursam, geçen bunu yayında, videolarda falan da bahsettim. Seth Rollins'in buradan çıkma ihtimali bana daha yüksek geliyor. Bilmiyorum ama hani şey gibi işte. CM Punk main eventini alacak. Seth Rollins maçını alacak. Roman ne alacak? <laughs> Bilemiyorum Roman artık buradan ne olacak. Hatta Roman'ı buradan en zararlı çıkan kişi bile olabilir ha. Heyman'ı kaybeder. Maçı kaybeder. Main event'i kaybeder. Bilemiyorum ne olacak ama Seth Rollins bana şu anlık daha hani üçü arasında zayıf halka gibi dursa da bence kazanma ihtimali en yüksek kişi hala. Göreceğiz bakalım ne olacak. Ben bu maçı zaten merakla bekliyordum. Güzel bir maç olacağına eminim. Önemli bir maç olacağına eminim. Büyük bir maç zaten. Ve WrestleMania Main Event'inde gerçekten olması lazım. Triple H bize bir sürpriz yapıp sakın Jey Uso Gunther maçını Main Event'e falan koyma. Yani yorumlardan, insanların tepkilerinden bence artık cevabını almış olman lazım diye düşünüyorum ben. Siz ne fikirdesiniz bilmiyorum. Sizce WrestleMania birinci gecenin main event'i bu maç mı olmalı? Jey Uso Gunther mı olmalı? Yorumunuzu yapın bakalım. Gerçekten merakla bekliyorum bu arada. Ya bu maç varken ötekinin main event olması, ben bunun anketini de yapabilirim bak dur. Ya bir de bir şey diyeceğim. YouTube'a sesleniyorum buradan. Ey YouTube. Please listen up. Ben olsam yeni bir özellik koyarım YouTube'a. Videolara video yapımcısı kimse altına anket açabilsin. Bak çok güzel olur bu. Vallahi güzel olur ya. Altı anket açabilirim. İnsanlar yorum yapsın mesela. Oradan anketi seçsinler. Onu yorum yapsınlar. Bak tam şu anlık bu böyle bir şeye ihtiyacımız var yani. Neyse, devam edelim. Steve Austin booked to appear at WWE World. Evet. Stone Cold Steve Austin WrestleMania World'da olacak arkadaşlar. WWE World diye bir etkinlik var. Bilmeyenler varsa bu bir festival gibi bir şey aslında. 17'sinden 21'ine kadar sürecek. İşte içinde WrestleMania falan kapsıyor ya. Las Vegas Convention Center'da ne olacak işte, imza günleri olacak. İşte ürün satışları, ıvırdır zıvırdır, eski güreşçileri göreceksin. Onlarla meet and greet tanışma süreçleri falan olacak. Reklamlar, meklamlar bir şeyler yapılacak. Burada Stone Cold olacak. Yani WrestleMania zamanı Las Vegas'ta Stone Cold olacak arkadaşlar. Umarım buradan bir şey izleriz artık. İzlememiz lazım. WrestleMania 40'ta kalbimizde yaradır. Çok güzeldi. Ama Stone Cold'un eksikliğini hissettik bence. Ama bu sefer başka bir şey. Bir kere daha bunu yaşamayalım. Lütfen Stone Cold, madem oralardasın, yap bir şeyler ya. Gerçekten yap bir şeyler yani. Düşünsenize böyle işte, ama o zaman da hep şey gibi olacak ya. Cody Rhodes anca yardım gelince WrestleMania'da kazanıyor gibi olacak. O da onu da istemem. Yani Cody Rhodes kazanıyorsa eğer kazansın. Ama bir dakika. Bir dakika. Cena'nın kazanma ihtimali bence hala kimse şey yapmasın yani. Cody devam ediyor falan diye. Bence şu an hatta son olaylardan sonra, son Raw'dan sonra ben açık söyleyeyim size, düşünüyorum yani Cena'nın kazanabileceğini. Göreceğiz bakalım ne olacak. Devam. Alexa Bliss post cryptic message. Şimdi Alexa Bliss bir süredir yok. Chamber'da güreşti falan ve yok ya. Alexa Bliss geri döndüğünden bu yana yani Rumble, Chamber çok da bir şey yapmadı yani. Bir iki kere falan göründü böyle. Bir yol lazım ona. Wyatt Six'le mi devam edecek, başka bir şey mi olacak? Hala içinde Wyatt'ın esintilerini taşıdığını biz görebiliyoruz. Alexa Bliss'in olduğu segmentlerde bir glitch oluyor, bir şeyler oluyor falan. Bir anlayabiliyoruz, görüyoruz yani bir terslik var, bir şey var. Ve ne oluyor burada da? Yani artık herhalde Wyatt Six'le yola devam edecek diye düşünüyoruz. Bu süre zarfında da WWE World'da olacakmış. Demin gösterdiğim etkinlik var ya. Orada olacaktı ve oradan Alexa Bliss'i kaldırmışlar. Ve neden yok diye bilmem ne. Alexa Bliss de "I'm fine, okay, I'm great" diye bunu paylaşmış. Yani sabredin manasında sıkıntı yok. Yani Alexa Bliss'le ilgili bazı söylentiler de WWE'de devam etmeyeceği yönde. Yani böyle bir şeyin olması demek bir ters giden bir şeylerin olduğu anlamına geliyor. Bilemiyorum ne olacak ama Alexa Bliss'in umarım, şöyle söyleyeyim, sağlıkla ilgili problemleri yoktur. Çünkü ben çok kötü yaşadım o şeyi. Bray Wyatt burada arkamda zaten. Bray Wyatt'ın o sürecinde hep böyle dedik ya hani, ya neredesin neredesin, umarım hani sağlıkla ilgili bir şey yoktur. Bu çünkü bir yerden sonra ona evrildi. Bir hastalığı var falan diye söylentiler çıkmıştı biliyorsunuz ki. Neyse, sonunda tekrar tekrar size de hatırlatmak istemiyorum yani. Ama Alexa Bliss'le ilgili umarım sıkıntılı bir durum yoktur sağlıkla ilgili. Çünkü kendisi biliyorsunuz ki cilt kanseri falan bir şeyler atlattı. Umarım onlarla ilgili bir problem yoktur. 3 bunu da almak istedim, bahsetmek istedim size çıtırdan. 3 WWE kemeri that are making their champions mean something. Şampiyonunu Şampiyonuna anlam yükleyen kemerler diyor. Bron Breakker Intercontinental doesn't have a WrestleMania opponent yet. Hala diyor mesela WrestleMania rakibi yok diyor. Harbiden öyle bu arada. Ama Penta olacak gibi herhalde. Bu çünkü yayınlandıktan sonraydı galiba bu. Geçen Raw'dan. Öncenin haberiydi galiba. Iyo Sky Women's Championship or Great Talent needs the title gets her flowers. <laughs> İşte kemere kendi çiçeklerini falan koyması lazım. Bir de yani War Raiders. War Raiders aslında bakarsanız bence şey iyi birer şampiyonlar. Ama maalesef şirkette çok top seviyede. Çünkü artık tag team kemerleri şirkette çok önemli bir noktada değil. Bundan dolayı da bu adamlar istedikleri kadar şey olsun. Anca artık bu kemerlere çok büyük sıra dışı tag teamler lazım böyle. Hani iki büyük güreşçi falan olması lazım ki orada bir şeyler çıksın ki onlara bile bence çok vakit tanımazlar gibi geliyor bana. Bilemedim. Bron Breakker bence de kemeri iyi taşıyan isimlerden bir tanesi. Şimdi Aleister Black artık geri dönüşüyor. Şimdi son SmackDown'da da gördük. Rey Fenix görselini almadım ki buradan konuşurum diye. Rey Fenix artık resmen görüldü yani, o işte vücudu falan her yeri belli oldu o böyle turuncumsu sarımsı bu şey gibi aslında böyle şimşek falan çakıyor ya. Almighty Bobby Lashley'nin o Titantron şey var ya böyle o girişi. Onun gibiydi. Rey Fenix geliyor artık. Ötekinde de bir tane böyle siyah dumanlar falan var. 4 yazıyor. Ve orada aslında bak şu an keşke şey yapabilseydim. Unuttum onu. Böyle durdurabilseydim. Bazı yerlerde o görüntü değişiyor çünkü. O da herhalde Aleister Black diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yani Rey Fenix ve Aleister Black yakın zamanda WWE'de olması bekleniyor. Aleister Black'in de geri dönüşü tabii ki. Artık Malakai'dan döndük bak Aleister'a. <laughs> Olma ihtimalinden dolayı. Yani şöyle söyleyeyim. Reportedly revealed falan diyor da bu 4 acaba neyi gösteriyor aslında? Hani bilemedik hala ne zaman dönecek. WrestleMania 4 sonra 1 çıkacak 41 olup öyle mi yapacak falan. Mesela Aleister Black'i siz nerede görmek istersiniz? Gidip NXT'de mi mesela? Hayır. Ana kadroda Aleister Black bir şekilde Judgment Day'in liderliğine soyunabilirse eğer Judgment Day'e de bir şey katabilir. Ya da bu Finn Balor'la işte bak bence çok doğru bir karar olur abi. Finn Balor'ı da tekrardan ilgi çekici hale getirebilirsin belki. Judgment Day'de hani yeni üye yeni üye muhabbeti falan var ya. Aleister Black gelip yeni üyeye geç liderliğine soyunur sonranın. Finn Balor'la sorun yaşar falan filan derken Finn Balor'la bir feud böyle Finn Balor'da Demon olur mesela. Bak onun için de uygun değil mi? Zaten Aleister Black'in karakteri bir tık dark ya böyle. Bir tık değil dark, dark bir karakter. Ve ona Demon'la karşılık falan verirse bence en azından izlenen şeyler olur. Ah, çok büyük yerlere kapı açacak falan bir şey olmaz samimi olmak gerekirse. Ama kendi içinde ring içi olarak falan da bakarsam bence çok güzel bir feud olur. Ben bak bunu isterim. Ama şey değil tabii bizim için hani. Üf, kapak fotoğrafları olacak, ne bileyim manşetlerden düşmeyecek falan bir feud olmayacak tabii ki. Vince McMahon arkadaşlar Madison Square Garden'da bir New York Knicks maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Zaten Madison Square Garden başka hangi takım maçı olacak? Orada göründü. Miami Heat New York Knicks maçında orada göründü zaten, direkt fotoğraflara falan da çıktı. Yani Vince McMahon'ın son hali diye paylaşayım. Başka nasıl paylaşayım? Hala dava süreci falan da devam ediyor yani.
Four major WWE stars who have lost momentum. WrestleMania 41'e giderken momentum. Bak, bu başlı başına video konusu. Şu an çok kısa geçeceğim. Bununla ilgili video bile yapabilirim. Ki aslında yaptığım videolardan bir tanesi Jey Uso ile ilgili geçen video yaptım. Çok da tepki gördü bu arada. Hani pozitif ya da negatif fark etmez. İlgi gördü. İnsanlar demek ki harbiden Jey Uso ile ilgili bahsetmesi gereken <laughs> çok şey varmış. Orada toplanmışlar. 200'e yakın yorum vardı ben bu videoyu çekerken. Güzel bir şey. Çok teşekkür ederim. Ya izlemeniz değerli benim için. Yorumunuzu da bırakmanız değerli. Şimdi orada da Gunther'ın momentumunun düştüğünden bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Çünkü Gunther'ı çekiyor aşağı yani Jey Uso. Bak Gunther mesela momentum düşenlerden bir tanesi. Kesinlikle bu arada artı 1, artı 100 Tiffany Stratton diyor mesela. Tiffany'nin momentumu Charlotte bir tık üstün geliyor gibi ama ben çok da böyle hani Gunther etkisi yaptığını düşünmüyorum Tiffany'nin şeyini. Çünkü Tiffany en azından mesela SmackDown'da karşılık verebildi söz lafta mesela. Sami Zayn'in momentum gitti. Sami Zayn'in bir momentumu var mıydı bu arada? Sami Zayn çok böyle WrestleMania momentumla falan mı geliyordu? Yok. Yani Sami'nin momentumunun havalarda, tavanlarda uçtuğu bir dönem var. O da Gunther'a karşı yaptı. Ondan sonra zaten yine indi ki. Drew McIntyre %100. Drew momentumu da yok oldu gitti. Yani Drew'a çok fena bir şey yapıyorlar. Böyle hep kaybettiriyorlar, kaybettiriyorlar falan. Yani hep onu bekliyoruz değil mi? Bir gün patlayacak. Ama o gün ne zaman gelecek? Artık bir gelsin yani, anladın mı? Bir gelsin. WrestleMania'da mı gelecek? Ya da çok büyük bir şey yapacak. Belki de ama şimdi olmaz. Cena ile Cody'nin olayı bittikten sonra ana kemere mi oynar diyeceğim de oynaması da gereken isimlerden biri, bilemiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Ama gerçekten burada katılacağım bir numara Gunther, 2 Drew McIntyre. Bunların momentumu yok oldu abi WrestleMania 41'e giderken ya. Devam. Arkadaşlar, ben bu maçı izlemedim ama hepiniz gibi ben de o anı gördüm abi. Bu aşırı vahşet geliyor bana ya. Bu kadar da ileri gitmek ne bileyim, çiviler girdi ya herifin sırtına Moxley'nin. Bir de şey böyle çekiyorlar, saplandı falan ya böyle ya. Abi ya yanlışlıkla omurgada öyle bir noktaya böyle bir sinire falan denk gelse ve felç kalsan. Bilmiyorum ya. Bak eskiden ekstrem şeyleri çok seven biriyim. Çünkü gençtim tamam, böyle ergenlik dönemi. Ergenlik üstü dönem falan böyle artık tam üniversite çağları falan. O zamanlar böyle neydim biliyor musun işte. Olsun vahşet işte, Extreme Rules kafasına vur işte bilmem ne, ECW, ECW öyle bir tayfaydık biz yani. Bizim jenerasyonda bir dönem böyle gurme öyle insanlar vardı yani. İşte birbirine vur, tellerle vur, üstüne atla, kır kafasında cam parçala falan. Şu an ya ben yaşlandım ya da bu bana gereğinden fazla ekstrem geliyor. Ya Combat Zone'u bile izleyemez. Moxley'i ilk oradan tanıyorum zaten. Dean Ambrose'u. Ama ya Combat Zone'u bile gençken bakarım şu an ı-ı, yani yok abi.
Bu kadar fazla geliyor bana ya. Sizin de fikrinizi merak ediyorum gerçekten. Devam edelim. Fans can have lunch. Bak bu çok ilginç bir haber. John Cena The WrestleMania haftasında 25 bin dolara seyircilerle <laughs> seyircilerle ya 25 bin dolar veren kişi arkadaşlar. Bu arada bir şey 25 bin dolar ne kadar ediyor lan? Aa, bir dakika dur, çok para ediyor TL'ye çevirince. 25 bin çarpı dolar kaçtı en son, 38 falandı. Abi 1 milyon lira yapıyor evet. Evet arkadaşlar, 1 milyon lirası olan John Cena ile akşam yemeği yiyebilir. Kendiniz düşünün. 1 milyon liraya çok da iyi olmayan bir araba alabilirsiniz. Artık ev alamazsın o paraya. Yani küçük bir şehirde yaşamıyorsan. 1 milyon liraya mantıklı ya. Türkiye'de 1 milyon liraya çok da büyük bir şey yapamazsın. Adam gibi iş kuramazsın. 1 milyon. Ne yapacaksın yani? Anca şey böyle küçük çiğ köfteci, o bile oğlum 1 milyondan fazladır bu devirde 1 milyon gerçekten çok da büyük para değil yani. Neyse, John Cena yemek yemek bence daha mantıklı. <laughs> Parayı çarçur etmek isteyen varsa arkadaşlar 25 bin dolar verip John Cena ile yemek yiyebiliyor musunuz arkadaşlar? Sohbet, muhabbet, fotoğraf çekinirsiniz. Şimdi düşünüyorum ulan 1 milyon verse. <laughs> Bu yok ki 1 milyon. <laughs> Versek ne olur falan. Lan Cena'yla içeri çıkarsam da o çıkarmaz yani, o para gider yani, anladın mı? Ne yapacağım ki? Video çekeceğim. İzleneceği maksimum 20 bin olacak yani. Yok abi, olmaz. Ben vazgeçtim, <laughs> sanki param var. O kadar. Evet. Bak bu çok ilginç bir haber. Tim Walz. Tim Walz zaten Demokrat Parti'den, Minnesota'da bir yerde yazıyor olması lazım. Minnesota'da şeydi galiba. Governor of... Aa, Governor olduğunu şu an tam bilmiyordum. Ya governor ne, valisi oranın yani. Yanlış hatırlamıyorsam. Belediye başkanı vali oluyor governor. Demokrat Parti'den işte Walz Minnesota'da şeyde biliyorsunuz ki bizim Kane de belediye başkanı maç teklif etmiş arkadaşlar. Şey maçı işte, charity maçı. Yani ne bu? Destek maçı böyle şey. Yardım kuruluşu. Bunlar bir şeyler. Yardım maçına böyle bir yerlere donation olsun, bağış falan olsun diye. Demiş ki gel benimle maça çık, 10 bin dolar bilmem ne. 50-50 between organization. Seçtiğimiz işte organizasyon diyor, 50-50 şey yaparız diyor. Hallederiz bunları diyor. Ben 10 bin dolardan başlıyorum. Gel diyor, maça çık benimle falan demiş güreş maçına. Ya bu tabii şey. Sonra 50 bine falan çıkmış galiba. Biri demiş ki abi ben Kane'le şey maçı varsa ben de 10 bin dolar da ben koyarım falan demiş. 10 biner dolardan başlamışlar ve 50 bin dolar galiba abi. Title sponsor diyor. Kemer sponsoru falan diyor. Bir şeyler corporate. Yani Amerika'da siyasette bazen böyle eğlenceli şeyler çıkıyor işte. Keşke bizdeki kadar gergin. Şimdi Amerika'da aslında şu an daha gergin. Eskiden daha eğlenceliydi bazı şeyler. Şu an Amerika'da çok gergin bir durumda. Buna rağmen böyle şeyler falan yapıyorlar mesela. Bence güzel. Keşke bizim siyasetimiz de bu kadar gergin, bu kadar hayatımıza direkt endeksli bir şey olmasa ya. Çünkü en ufak bir şeyde bak düşünün, alınan bir kararla ne oldu yine gördünüz mü? Dolar, ekonomi bilmem ne.
Yanlış abi. Ben bu kadar bu ülkenin siyasete bu kadar muhtaç, ya muhtaç da demeyeyim de bağımlı olmasını anlamıyorum ya. Keşke olmasa bu kadar ya. Devam. Backstage news on Sami Zayn's absence. Elimination Chamber'dan bu yana Sami Zayn yok. Neden yok diye bir araştırma yaptığımız zaman da herhangi bir şeye cevap alamıyoruz. Ama Ramazan zaten <laughs> Ramazan bitin yani 31'inde Ramazan tam bayram zaten bitmiş oluyor tabi. Tabi bayramın ikinci günü oluyor. 31'inde de Londra'daki Sami Zayn'in dönebileceği yönünde haberler var. Yani Ramazan'ı bir bitireyim, ailemle geçireyim Ramazan'ı. Ondan sonra ben Londra'ya giderim zaten bayramda diye. Sonra ama şey diyecek adam. Lan Ramazan'ı geçirdim, bayramı bari ailemle geçireyim. <laughs> Bilemiyorum. Bilemiyorum ne olacak. Sami Zayn bir süredir yok. Tahminlerde işte bayramdan sonra falan belki görürüz kendisini. Devam. Former WWE AEW World Champ Bryan Danielson puts a number on odds he'll wrestle again. 50-50 demiş arkadaşlar. Bir dahaki sefere güreşebilme ihtimali yani %50 demiş. Yani Bryan Danielson'ın bir daha güreşmemesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Bryan Danielson full time bir kariyer belki, tabii ki full time kariyerini noktaladı kendi de söylediği üzere ama yani açık söyleyeyim size, Bryan Danielson güreşmeden durabilecek biri olduğunu düşünmüyorum ben. Yarın öbür gün illaki güreşecektir. Part time şekilde ama bu AEW'da mı bunu yapar yoksa ben bir şekilde bir WWE dönüşünün olduğunu düşünüyorum ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve son bahsedeceğim haberde ki çok daha fazla haber falan vardı. Bunu artık çok uzatmayayım dedim. WWE Announces 2025. Evet, Slammy ödülleri geri dönüyor arkadaşlar. Slammy'ler geri dönüyor. Bunu da WWE World'de yapacaklar yanlış biliyorsam. Tam WrestleMania zamanı. Ya bunu çok böyle büyük bir etkinlik şey gibi değil. Eskiden yapılıyor ya, Slammy ödülleri verilirdi. Haftalık şova yedirirlerdi ya bunu. Galiba öyle yapmayacaklar. Evet, dün duyuruldu. 2 gün önce duyuruldu bu. Ben bir gün önceden çekiyorum programı. <laughs> Aynen, WWE World'de olacak arkadaşlar. Canlı yayınlanacak. Güzel. Sosyal medya platformlarında 20 Nisan'da muhtemelen WrestleMania ikinci geceden önce yayınlanacak yani bu. 19-20 Nisan'da tabii WrestleMania. Tabii doğru. Former WWE Championship Big E olacakmış. Katie Kelly olacakmış. İşte yılın kadın süperstarı, erkek süperstarı, Most Memorable Entrance, en unutulmaz entrance giriş, OMG Moment of the Year, yılın Oh My God Moment, en şok edici anı, Faction of the Year, yılın faction'ı, stable'ı, yılın tag team'i, yılın feud'u, rekabeti, yılın NXT süperstarı, yılın maçı. Bunları biz de yapabiliriz diyeceğim de ama daha biz yaptık ki bunları, daha 2024 üzerinden ne geçti ki? Yaptık biz de, yeni yaptık bunu yani.
What the fuck moment of the year var. Bu şeydir herhalde Cena'nın. OMG moment da Cena'dır. Bu da Cena. Bunu vermezler ikisini de. Neyse. Ya şu ana kadarsa tabii. Bilmiyorum, 2024 ise ayrı da. Social Star of the Year. Yılın sosyal... Logan alır mı bunu? Bilemedim. Breakout Superstar. Yılın çıkış göstereni falan. Some notable nominees. Ha, bir de adaylar da mı varmış? Dur, onlara sonra değil. Ben bununla ilgili içerik de yaparım ya. Aynen, dur bakalım, acele etmeyelim yani. Evet arkadaşlar, haftalık gündem sohbetten bu haftalıkta bu kadardı. Tüm yorumlarınızı konuyla ilgili ve bahsetmek istediğiniz neler varsa hepsini yorum olarak bekliyorum. Bir de buraya kadar geldiysem bir like'ını alırım. İnternetsizlikte bunların hepsini yapmaya devam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Beni durduramazsınız. <laughs> Bay bay.